Bu arada Legacy yetenek gücü yükünü tamamen Nidalee'ye bıraktı. INTZ de son seçimden Vladimir'i kilitliyor.
Ya şöyle bir durum var ama Camille olan pozisyonlarda o çok fazla saldırı gücü odaklı olmak pek bir şey anlam ifade etmiyor.
Doğru.
Çünkü 900 gerçek hasar vuruyor oyun sonunda.
Doğru, doğru.
Alacak gibi duruyor çünkü Babip'in sıçrası da yok. Buraya giremeyecek.
Üst koridorun ışınlanı da var ama buraya gelmeye niyetli değiller gibi. Ve Ejder Shini tarafından çarp kullanılarak alındı. Bu arada Sıçra ile birlikte oyun Shini'ye kaldı. Sıçrası olmadığını biliyorlar. Mızrak da tuttu. Ama güzel bir hamle derken Telly çok iyi geldi oraya ve ilk an Babip'e gidiyor.
Ya çünkü bütün bekleme sürelerinin bittiğini biliyordu Vladimir'in. Kan havuzu falan hepsi bitmişti. Tam skorluk pozisyondu.
Şimdi Kızıl Havuz'u kullandırdı rakibine, çok riskli bir hamle. Telly geldi buraya. Kitle kontrol uygulayacak ve skoru da bıraktı Camille. Topoon o da ilk skorunu almış oldu.
Ya her şeye rağmen Topoon'a skor vermeyi başardılar. Yani Vladimir'in 9. seviyesi falan böyle güç patlaması yaşadığı ve ilk güç patlaması diyebiliriz aslında.
Bu arada üst koridorda şimdiden bir baskın.
Oo, yolda kesti.
Yarıda kesti orada kanca atışını. Bakalım uzaklaşabilecek mi? Şimdi de ulti geldi orada Volibear'dan. Güzel bir eksek ultimatumu kullanımı. Babip de oraya yaklaştı. Şifa güzel geldi orada. Şimdi Redbird'den gelen bir ulti var. Bu sefer de Sett orada Shini'yi uzaklaştırıyor.
Ultiler, ultiler, ultiler.
Birebir bir değişim var. Ve Telly ile Babip buradan uzaklaşacak gibi. Oraya doğru yöneliyor INTZ oyuncular ama yani kuleyi tutmanın imkanı yok. Daha fazla ilerlemesini engellemek için belki de. Hatta savaş mı istiyorlar yoksa? Sihirli yolculuk geldi oraya. Reis'ten güzel bir hamle. Shini'yi uzaklaştırdı. Şimdi Babip'in üzerine gelen bir bitkinlik var. Karşılıklı bitkinlik geldi ama Babip buraya kadar altını teslim ediyor.
Kendileri arada kaldılar.
Babip orada ama kendi zorladı sonradan orayı.
Kendi zorladı. 4'e 3'ü zorlamalı yani 3'e 4'ü evet sıçrası da vardı.
Çıkmışlardı çünkü.
Tristana çıkabilirdi oradan. 3'e 4 savaşı istediler nedense.
O bu arada üst koridora bir kule altı baskın var. Çok erken kullanıldı Kızıl Havuz. Orada surat dağıtan geldi. Kuleyi iyi tankladılar. Kule burada Telly'de. Şimdi balyoz gibi kullanacak Telly. Bu arada canı bayağı azalmış durumda ama düşmedi orada.
Ve ikinci alameti de alıyor. INTZ'in en büyük avantajı şu anda bu ejderler. INTZ bir şekilde oyunu tutabilirse geç aşamada ejder avantajıyla yazan Nautilus'te.
Ama en önemlisi 3. ejderi bırakmamış oldular.
Evet. Üçüncü ejderi bırakmamak çok çok daha önemli, haklısın.
Herhangi bir ejder veya baron bölgesinde toplandığında bir uçarı yıldız maksimum menzilden bayağı hasar verebilir.
Aa, bu sefer gidemedi.
Reis yakalandı ama çok sorun değil gibi görünüyor. Hala sıçrası var.
Takım arkadaşları uzak.
Reis yalnız çok fazla hasar aldı. Mikao'nun üzerine gitti. Reis düşecek mi acaba? Evet. Kırmızı güçlendirmeden skor Mikao'da kaldı orada. Shini ultisini kullanmıştı. O da oradan uzaklaşacak şimdi.
Of.
Çok uzaktan mızrak.
Bir ulti daha geldi ama.
Yalnız
Bu arada Reis
Oo.
Race.
neredeyse düşecekti orada şimdi. Tapon buraya geldi. Ultiyi de kullandı ama hasar yok.
Tapon kurtardı onu ya.
Tapon burada devam edemiyor tek başına 3 kişinin üzerine. O da sersemletini düşecek mi acaba? Çok az canlı Tapon uzaklaşıyor.
Kırmızı güçlendirme.
Diğer tarafta Mikao'yu avladı Bobby. Telly geldi şimdi buraya. Ön tarafta Shin'i tanklamaya devam ediyor. Telly'den çok iyi bir ulti. 3 kişi yavaşlattı orada.
Hasar nerede?
Balyoz gibi de kullandı. Tüm yeteneklerini kullandı. Bir türlü yardım gelemiyor burada. Bobby uzaklaşmaya çalışıyor.
Çünkü hasar yok.
O da düşecek. Telly son anda hayatta kaldı.
Yetmedi. Yalnız burayı Tali çok iyi oynamış olabilir. Babip iyi oynamış olabilir. Ama asıl hasar kaynakları Tristana ve Tapon orada değil.
Kötü bir takas.
Ne kadar mantıklı.
Çok mantıklı değil bence.
Kötü bir takas. Yani şu an eskaza Shini 4. ejderi çalsa bir kazanma koşulu oluyor. Çünkü çok kuvvetli daha ejderi.
Bu arada Şeyin üzerine bitkinlik gelmişti. Çok uzaklardan isabet dalgası da geliyor. Nautilus orada düşebilir. Ve düşecek gibi de görünüyor. Skor Tay'de kaldı. Şimdi Tapon orada Ezreal'ı yakaladı. Mikao çok fazla hasar alacak. Hatta yok
<laughs>
İşte Camille farkı.
olacak. Gelen gerçek hasar.
Baron'u mu karşılığında kaybederlerse bırakacaklar.
Yalnız Rice yine.
Oo, Reis yine yakalandı.
Yine roket kemer gitti.
Ve yok oldu. Buraya kadar altın Envy'ye gitti.
Ölüm süresi ve ejderin çıkacağı süreye bakın hemen.
Yetişmiyor. Tristan olmadan çok uzun sürer Baron.
Baron'u da kontrol etmeye çalıştılar zaten.
Yalnız iki tarafta makro oyun konusunda çok ciddi problemler yaşıyor.
İçeri bir kefaret geldi. Baron'un canını gördüler. Şimdi içeri ultiyle girmeyi deneyebilir. Ejder bitmek üzere.
Baron bitti.
Baron bitmek üzere, düzeltiyorum. Baron bitti. Shini orada Exec ultimatumun üzerinde. Şimdi daha fazla can kazandı ultisini kullanarak sıçrayla Shini oradan uzaklaştı. Tapon'un canı çok az.
Vladimir.
Reis'in üzerine gelen bitkinlik.
Reis.
Reis sıçradı. Bir bitkinlik daha geldi ama çok dönüm yok gibi.
Reis ne yapıyorsun?
Reis Ped'ini hatırlatıyor burada bize adeta. Reis Mikao'yu da alacak. Red Bull şimdi ön tarafta rakiplerini oyalamaya çalışıyor. Telly yakalandı. Ve ardından Isles'e düşüyor burada. 3'e 1 bir değişim oldu haliyle. Bu arada Reis.
Yine Ray. Her Bard ultisinin altında Reis'i görüyoruz galiba ya.
Şimdi Shin'i ön tarafta kaldı. Shin'in ultisi var. Bakalım şimdi kullandı ultiyi.
Var ama.
Bayağı bir yemledi rakiplerini. Orada iki kişilik bir sersemletme geldi Bart'tan. Tapon ön tarafta. Tapon düşecek gibi görünüyor burada.
Tapon düştü.
Hexa ultimatumu kullandı ama Tapon ilk düşen isim. Tele oradan uzaklaşacak.
Yani her şampiyonun doğal bir zırhı var. Rakibin büyü hasarı odaklı olduğunu düşünürseniz.
Bu arada Legacy burada rakiplerinin üste döndüğünü, bazılarının üste döndüğünü tahmin edip savaşıyor.
Reis yine yakalandı.
Reis yine ultide.
Rice yine
Ve Reis bir kez daha düşecek, arka taraf ışından geldi ama o ışınlarını keşke kullanmasaydım diyor Tapon muhtemelen. Şimdi Tel'den kullanılan ulti oradan uzaklaşmaya çalışıyor şimdi.
elde düşecek.
Aynen öyle. Tel'de düşecek. Biraz daha zaman kazandırıyor sadece takımına. Tapon oradaki minyonları temizledi. O da uzaklaşacak ama iki skor daha Intz'te.
Galiba son 6 ya da 5 Bard ultisine yakalandı Reis.
Yani bir şey diyemiyorum artık ya. Yani onun hakkında bir ışından.
Işından geliyor.
Reis ne yapıyor?
Reis.
Bu arada bir ışından kullanıldı orada. Shini ön tarafta yakalandı. Işından nereye geldi acaba? Arka tarafa gelmiş Telly'den. Telly şimdi orayı kapatıyor.
Yukarıda da bir birebir var.
Kime odaklanacak? Mikao'nun üzerine direkt olarak ultiyi kullandı.
Aa!
Şimdi güzel bir hamle. 3 kişilik bir sersemletme.
Pedal!
Reis çok kötü bir yere atladı. Çıkabilecek mi oradan? Çıkmayı başardı diyecektim ki.
Çıktı mı? Çıkamadı.
Son anda Envo skor oluyor ama burada INTZ önde olan taraf takım savaşında Babip yardım edemiyor takım arkadaşına.
Hasar kalmadı burada. Hasar kalmadı.
Şimdi girmeyi tercih etti bu ikili. Shiny'yi düşürdükten, Shini'yi düşürdükten sonra daha iyi bir durumdalar. Balyoz gibi de geldi. İki skor birden.
Oo!
Nidalee de. Sihirli yolculuk geliyor şimdi. İki kişilik bir sersemletme gelebilir. Orada kaçtı sersemletme. Bobby'nin manası kalmadı ama orada yakalayabilirler. Şimdi sihirli yolculuk tekrar gelecek.
Kendi üstüne attı ultiyi.
Ya bu arada Nidalee de hasar kalmayınca bütün toplama işini yaptı.
Aynen öyle.
T şimdi ışından attı.
Ultisi var. Ultisi var. T deneyecek burayı.
Deneyecek, deneyecek.
Çarpı da yok Bobby'nin. Şimdi ultiyi kullandı ama Teddy çok fazla etkilenmeyecek ultiden. Kadim Ejderha neden devam etmiyor?
Kadim.
Şimdi
Resetlemeye çalışıyorlar.
Kadim!
Bobby devam edemiyor.
Hayır.
Ama şimdi orada çarpını kullandı.
Topon geldi.
Bu arada T yakalandı. T zonyası kullanıyor.
Düşecek.
Yalnız ona yardım edebilecek herhangi bir takım arkadaşı yok.
Kadim.
Buraya kadar altında Bobby Nidalee bir anda. Evet, üst koridorun inhibitörünü düşürdükten sonra alt koridordaki inhibitör kulesini de aldı Legacy.
Şimdi savaş kovalayabilir INTZ. Yani daha fazla beklerlerse çünkü oyunu kaybedecekler yavaş yavaş.
INTZ artı savaşabilir.
Artık savaşma vakti onlar için. Fakat T'in savaşta olması gerekiyor. Asıl kritik nokta bu.
Şimdi orta koridorda bir şeyler deniyorlar.
Reis.
Reis çok
Reis yine
Yine mi?
fazla hasar aldı yine.
yakalandı. Yine yakalandı.
Volibear onun üzerinden ulti ile birlikte uzaklaştırıyor fakat savaşa girebilecek durum yok.
Camille arkada birebir.
Neden savaş istiyor hala burada Reis yokken? Telly rakibinin üzerine gidiyor. Bu arada buraya kadar altını aldı TV. Taponu düşürdü. Şimdi canını doldurup tekrardan geldi Reis. Yine yalnız. Yine bu arada ultisi onun üzerinde.
<laughs>
Şimdi bir roket atlayışı bir kan üzerine doğru gitti yalnız. İstes orada düştü. Telly tanklamaya devam ediyor. Reis kendi pozisyon arıyor orada. Önünde açık vurabileceği bir inhibitör var.
Ama savaşı kazandılar.
MV3 oraya yıldızı gönderdi. İsabet etmedi orada rakibine. Yalnız sersemletildi orada Reis. Üçüncü inhibitör de düşmek üzere. INTZ'in ve inhibitörü aldılar. Reis daha fazla devam etmek istiyor.
Ya Mikao Tali'ye vuruyor vuruyor ama hiçbir şey etki
O
Hiçbir şey olmuyor. Hiç.
etmiyor.
uyutuldu. Onun öneminin geçmesi lazım.
Üzerine bir de Bobby sürekli iyileştiriyor Tali'yi. Canım azaldı. Al abi can sana.
Devam mı edecekler?
Devam et.
Devam edecekler çünkü
Ölüm süreleri 15 saniye. Hala baron güçlendirmeleri var. Maçın sonuna doğru geliyoruz derken orada Babip yok etti Envy'yi. İkinci Next Kulesi'ne düşecek. Mikayu da aldı orada Reis. 17-17'lik skor. 40 dakika.